Seni ilk gördüğüm anda sana kanım öyle ısındı ki. Annem de ben de sana karşı hiç yabancılık çekmedik. Hatta sanki seni hep tanıyorduk.
Ben de Hazan, inanabiliyor musun? Ben daha annemin, yani annemizin.
Annen anne.
<laughs> Annemizin annemiz olduğunu bilmeden önce bile sanki kendimi onun kızı gibi hissediyordum. Hele sen, seni ilk gördüğüm andan beri böyle tarif edemediğim bir yakınlık hissi vardı içimde.
Abla, bana o kadar iyi davrandın ki. Seni sevmemem mümkün değildi. İnanamıyorum. Gerçekten <laughs> inanamıyorum.
Ben de baksana şu olanlara. Ablaymışım da haberim yokmuş meğer.
Ama bak görürsün. O kadar iyi bir abla olacağım ki sana karşı.
Seni hep koruyup kollayacağım. Kimseler üzemeyecek benim biricik güzeller güzeli kardeşimi. Biliyor musun? Annemiz bu konağa geldiğinden beri benim koruyucu meleğim gibiydi Hazan. Şimdi ben de senin koruyucu meleğin olacağım.
Ablam.
Benim güzel.
Annem. Annem gel. Gel otur aramıza gel. Oh kızlarım benim.
Teşekkür.
Oh.